Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomda Robbery Bob oynayacağız. Haydi o zaman arkadaşlar videomuza geçelim.
Make me satisfied, 'cause the music does the good and it gets me every time.
Evet arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Hadi bakalım. Şurada adam var. Şuraya gidelim arkadaşlar. Şu lazer gibi şeyin geçmesi lazım. Tamamdır. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada oyunun sesini kapattım. Ve arkadaşlar Robbery Bob yani bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar önceki çektiğim Slendrina videosuna da bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var arkadaşlar. Önceki Slendrina videomdan. Bundan sonraki videomda Slendrina gelebilir arkadaşlar. Evet, bölümü başarıyla bitirdik. Bölüm kolaydı zaten. Bitti arkadaşlar bu bölümümüz. Bakalım. Evet, hangisini yükselteyim? Ben arkadaşlar şunu almak istiyorum. Tamamdır. Evet. Level 3 arkadaşlar. Chapter 3'teyim arkadaşlar. Chapter 3 yani.
Hadi buraya hadi. Kırmızıyı kaldırdım. Mavi, mavi nerede? Mavi, mavi. Şuraya girmem lazım. Tamamdır. Aa, mavi şurada. Geliyormuş. Maviyi de kapattım arkadaşlar ve artık buraya geçebilirim. Görmedi. Ha ha hayt. Görme görme. Tamamdır. Şöyle saklanırdım görseydi. Ama yine yakalandım. Haydi bakalım. Sen mi geç? Ve bu bölümü de tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Diğer bölümümüze geçelim. Kaç dakika olmuş o video? 4 dakikayı bulduk şu anda. Evet. Dördüncü level'ımıza geçtik. Ne yapmam lazım? Evet arkadaşlar, oradaki düğmeye bastım. Oo, ben buradan nasıl geçeceğim? Ne yapmam lazım şimdi benim? Ne yapacağım? Ha, o gidip geliyormuş. Karşıya mı geçmem lazım yani? Aa, aynen öyle arkadaşlar. Tüh ya, yakalandım ya. Evet, ilerleyelim arkadaşlar. Zaten anladım bölümü. Şu kırmızıyı kaldıracağım şuradan.
Onu kaldırdım. Evet. Bu tarafa da geçmeyi başardım arkadaşlar. Of of, yakalanıyordum ya. Tamamdır. Hadi bakalım. Miçikin miçikin nasıl yapalım? Burayı da atlattık arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle go go go. Selam bebek. Evet. Sadece lazerlerden geçersem yakalanırım arkadaşlar. Ama kamera bana bir şey yapamaz ama lazerlere değmemem lazım yine de. İşte ne yapalım? Ne yapalım? Evet. Şimdi buradan bir daha şöyle geçeceğiz. Haydi haydi. Anam anam. Tam bak sarıya değiyordum ha. Ve kurtuldum. Koşunca düzeliyorsun arkadaşlar öyle yaptığında. Bir de bir şey çaldığında. Ve bu bölümün de sonuna geldik. Bunu da bitirdik arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bu videonun daha devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ya da Slendrina'nın devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyorum ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Her neyse arkadaşlar, bay bay, kendinize iyi bakın.